Herkese merhabalar arkadaşlar. Yemeğe gittik. Ondan sonra dışarıda fındık falan kırdık. Onları da eklerim muhtemelen. Yani videoyu çok geç açtım. Farkındayım. Çok işimiz vardı. İnanılmaz işimiz vardı. Çok yoğunduk bugün. Şu anda da yağmur başladı. Bak ben bahçenin hepsini temizledim. E, köpürte köpürte temizledim. Balkonu falan köpürte köpürte temizledim. Yağmur başladı. Bence benim şansım ya. O kadar diyorum Aceh sıcak sıcak yağmur yağmıyor. Şu an yağmur yağıyor. Ve ben ne zaman telefonu elime alsam yağmur yağıyor. Sizin de şansınız. Yağmur sesi geliyordur muhtemelen. <laughs> Hava karanlık görünüyor ama normalde hala aydınlık. Şurada gaz giderici yağlar falan var böyle. Ee, anlattım insanlara nasıl kullanılması gerektiklerini. Çünkü çok soruyorlardı. Baksana ya. Bak ben burayı sildim ya. E, elimle sildim. Elle sildim. <laughs> Ve şu hale bak. Ne oluyor biliyor musunuz? Şu çamurlu yer var ya, damlıyor buraya geliyor. Her yer çamur oluyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arabayı da temizledik. O da gidik. Burada fındık kırdık. Bir sürü fındık kırdık. Kurabiye yapacağız. Orada da Arisan var. Arisan'ın ne olduğunu biliyor musunuz? Hemen size anlatayım. Yani Endonezya'da böyle kadınların toplandığı bir kısır partisi diyebiliriz. Endonezler buna Arisan diyorlar. Yani Sılatı Rahim gibi bir şey. Ee, herkes altın günü ya. Aynı altın günü. Mesela bana e, grupta yazdılar. dört yüz T L veriyorsun. dört yüz T L değil. altı yüz T L denk geliyor şu anda. Şu anki kurla altı yüz T L denk geliyor. altı yüz T L veriyor kişi başı herkes. Her ay altı yüz T L veriyorsunuz. Altın falan değil. Her ay altı yüz T L veriyorsunuz. Ve her gün birinin evinde, aynı Türkiye'deki gibi, birinin evinde Arisan oluyor. İşte buna da Arisan. Arisan oluyor. Arisan'da ne yapıyorlar? Tabii ki yemek. <laughs> Yani Endonezya'dan ne beklenirdi ki? Tabii ki yemek. Herkes e, oturup yemek yiyor. Sohbet, muhabbet, e, başka bir şey yok. Sonra bir sonraki Arisan için, yani bir sonraki ay için kimin evinde olacak? E, işte Fatma'nın evinde olacak. Fatma'ya herkes o gün parayı teslim ediyor. Fatma gidiyor catering'de anlaşıyor. Bu arada kimse yemek yapmıyor. Sakın yemek yapıyor diye düşünmeyin. Herkes catering'de anlaşıyor ve catering yemek getiriyor. Orada da o çadırı kuruyor. Normalde çadır kurulmuyor ama burası biraz <laughs> elit bir site <laughs> mi diyeyim, ne diyeyim. Elit bir site olduğu için galiba oraya çadır kurmuşlar. Biraz bana şey geldi, komik geldi. Niye? Yani o kadar, bu site bu kadar kalabalık değil, o çadıra hiç ihtiyaç yok. Düğüne benzedi iyice. Ben katıldım mı? Ben katılamadım çünkü bir yıl, bu, bir yıl sürüyor bu Arisan. Ee, bana sordular, e, katılabilir misin sen, arada sırada Türkiye'ye gidiyorsun. Dedim ki arada sırada taşınıyoruz, o yüzden katılamayacağım maalesef.
Ee, onlar da zaten o şekilde seni alamayız dediler. Ya öyle şu anda herkes orada toplanmış ama ben gitmiyorum. <laughs> Çünkü mesela diyelim ki ben Türkiye'ye gittim, parayı ödemeye devam edeceğim. Ve benim evimin sırası geldiği zaman ben evde yokum. Olmaz, öyle bir şey olamaz. Olamayacağı için. Bak ben burayı da yıkadım, göstereyim mi size? Ben yemin ediyorum burayı köpürte köpürte yıkadım. Al sana. Bu arada bizim şu ağaç gitti. Bakın. Bizim ağaçlar hepsi büyüdü. Siz uzun zamandır görmüyorsunuzdur muhtemelen. Bu ağaç niye böyle oldu? Ya kökten keselim. Çünkü şu kurular var ya hep dökülüyor. Sürekli temizlemek zorunda kalıyorum. Sizin en sevdiğiniz hava. En sevdiğiniz. Tertemiz yaptım. Yağmurda benim en sevdiğim şey temizliktir. Evi temizledim, buzdolabını temizledim. Ben de bu üstüm başıma temizledim. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Sonra storylerimi çektim. Storylerimi çekmem gerekiyordu. Ronya, bu arada arkadaşlar ya ben burada hep unutuyorum. Ronya Official. Size söylüyorum ama hep unutuyorum. Yani ben e, şeyi söylüyorum işte bu yağları, kahveleri falan gösteriyorum size. Ama ne olduğunu, nasıl ulaşabileceğinizi asla söylemiyorum. Ya çünkü bizim stoğumuz yok. <laughs> O yüzden ödüm kopuyor yani mesaj gelecek ben yazar yazıyorum işte stok yok maalesef, stok yok maalesef. Öyle deyince de olmuyor. O yüzden hiç koymuyorum. Ee, biliyorsunuz zaten yani Instagram'dan takip edenler ve alanlar biliyorlardır. Bazen işte bir hafta sonra falan elinde oluyor insanların. O da üzücü oluyor. Ben de o yüzden stok gelmeden kimseye almıyorum sipariş. Şimdi şöyle kahveler, Gayo kahvesi, gaz giderici ya da gaz, öksürük, balgam, sonra migren, sonra diz ağrısı, sırt ağrısı, bunların hepsine iyi geliyor. Yani böyle çok amaçlı bir yağ, saf bir yağ, hiçbir şekilde kimyasal içermiyor. yüzde yüz organik, yüzde yüz bitkisel. Buradan bir bitkiden elde ediliyor. Bunları biliyorsunuzdur belki. Ee, Ronya Official'da arkadaşlar. Ben şuraya Instagram adresimizi vereyim. Böyle stok olduğu zaman oradan duyuruyorum. Buradan duyuramam. Buradanki videolar bir hafta önce çekilmiş videolar. O yüzden Ronya Official'ı takip edin. Oradan stok geldi arkadaşlar. Şimdi sipariş almaya başlayacağım diyorum. Bilginiz olsun böyle. E, alan bir daha alıyor. E, yani o yüzden bir de şöyle, ben şimdi buradan söylüyorum ama e, benim müşteri kitlem siz değilsiniz. Yani benim takipçilerim de benim takipçilerim bir, bir yere kadar. Mesela benim takipçilerim en fazla üç aya kadar ben satış yapabilirim. E, bu birazcık kulaktan kulağa yayıldı. E, o komşusuna söyledi, kardeşine aldı. İşte arkadaşlar böyle bir yağ var dedi. İşte arkadaşlarına söyledi derken memnuniyetler doğrultusunda kulaktan kulağa yayıldı ve benim müşteri kitlem beni tanımayan kitle. Beni tanımadıkları için de stok çabuk bitiyor. Dediğim gibi ben takipçilerle ilerlemiyorum, memnuniyetlerle ilerliyorum. Tam bir esnaf kafası diyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Devam edelim.
Çocuktan sonra benim yaptığım max aktivite arkadaşlar. Endonezya'nın salatası, meyve salatası üzerine kaşar dilimlenmiş ilginç bir salata ama güzel. Efendim kızım?
Sen tepsini yap.
Ben yapmadım, aldım bunu. Sipariş verdim.
Ben yaptım.
Yok.
Evet.
Yok. <laughs> Yorgun bir ertesi günden herkese merhabalar.
Evet.
Arkadaşlar.
Ya coba lihat dulu.
<laughs> Duş alıyorlar. Arkadaşlar. Ay şarjım çok az kaldı. Neyse Haris telefondan devam ederim. Ben dün video çekemedim doğru düzgün. Ee, çok yorulduk. Sonra kayınvalidemin evine gittik, yemek aldık. Onunla beraber yemek yedik, dedeyle yemek yedik falan derken sabah erkenden pikniğe geldik arkadaşlar. O yüzden tipim böyle. Yani çok kötü tipim ama tipim burası için müsait. Görüyorsunuz. Göstereyim biraz sonra. Duryan aldık. Duryan yiyeceğiz burada. Ee, ve <laughs> arabalar müthiş duryan kokuyor yani. Burak duryan yemiyormuş ve diyor ki ben hayatta yemem ve kokusuna bile arabada zor dayandım. Duryan tam kaç tane aldık ya? sekiz tane aldık. Hem buranın en en e, kötü kokan meyvesi biliyorsunuz. Bence biliyorsunuz. Beni uzun zamandır takip eden detay falan vermiyorum. Çocuklar şurada yüzecekler. Biz kıyafetleri de getirdik. Patates kızartması yaptım. Tost yaptım. Bunların hepsini de koyacağız. Kahvaltımızı burada yapacağız. Çay sipariş vereceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Bugün güzel bir <laughs> piknik. Ama duryan pikniği. Sizinki gibi kebap pikniği değil.
Adım Allah topumu.
Burak!
Dihantam Imet.
E, güzel kokuyorlar mı?
Eh, no saya.
Dia tidak bisa makan ya.
Dia tidak bisa makan no saya.
Aa!
Dia oh masuk kuku kuku.
Neden ya? Çok güzel.
Çok kötü koku.
Nanti saya kamu watch aku nasıl makan. <laughs> Burak tidak bisa.
Ben yiyemiyorum ben.
Burak ya.
Çok acayip bir tadı var.
Nanti sana ganti baju aja ya.
Acayip. Rukiyen yiyor, tamam mı? Diyor ki siz bunu niye yiyorsunuz? Bir de buna bu kadar para veriyorsunuz diyor. Bu...
Ya cıvı cıvık içi ya.
Ama çok güzel işte dedi.
Nasıl yiyorsunuz?
Nokat... Bence şey şey var ya, nikotin var ya, o yüzden yedikçe yiyesin geliyor.
Yapış yapış oluyor böyle, acayip oluyor.
Adı nikotin. Ya kan? Nikotin.
Alkohol.
Sigara, sigara.
Alkohol.
Oh, alkohol.
Tamam. Makannya makan, mak mau makan lagi.
Oh, oh, Albert gas.
<laughs> Evet.
Enak loh.
Mert, Mert şimdi buradan bıcı bıcı yapacak kesin. Kesin yani.
Evet.
Hayatta durmaz.
Iya berenang, berenang.
Ama çok güzel oldu.
Hava çok güzel. Burası da çok güzel. Size şöyle yakından göstereyim.
Mert yüzecek mi?
Dia ada yang udah bolong tuh jangan kasih.
Hadi gelin size göstereyim birazcık buraları ya. Siz seversiniz böyle. Şurası yeni yapıldı. Ya burası inanılmaz bir hale geliyor. Gerçekten. Her yerde bir kafe, her yerde bir restoran, denizin ayrı ayrı yerlerinde ama böyle zarar vermeden yaptıklarını düşünüyorum ya. Çok zarar vermiyorlar bence. En azından hiçbir ağacı kesmeden sadece çardak koyuyorlar. Bence güzel oluyor bu şekilde. Otel, oteldense böyle daha mantıklı. Ve şuranın güzelliğine bakın. Belki hatırlarsanız biz hep şurada oturuyorduk. Şu an karşı taraftayız. Öyle. Kedi balık falan tutmuş herhalde. Baksana ağzında bir şey geliyor. Çok güzel. Hadi şimdi biz önce kahvaltı yapalım. İnsanlar kıyafetleriyle giriyor genelde. Çocuklar da hani şeylerle, mayolarıyla giriyor.
Tidak romantis. Kami selalu apa?
Udahlah sekali-sekali.
Apa uh, uh, fighting couple.
Sarıl sarıl. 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 Sarıl.
Utanıyor. Malum.
Ha, tamam.
Iya.
Ne kadar Türkçe biliyor?
Um, beş kadar?
Beş kadar ne demek? <laughs> Ha?
On beş. Ondan beş.
Kaç yaşındasın?
Ben uh, thirty-eight. thirty-eight.
Oo, Türkçe Türkçe.
Nasıl bir Türkçe be?
Um,
Otuz sekiz.
Sen söyle Türkçe.
otuz, otuz sekiz
Hele sen söyle.
Ben Aceh.
yaşındayım. Yaşındayım.
Kaç? otuz sekiz.
Evet.
Kaç tane çocuğun var?
Ne?
Kaç çocuk?
Çocuk iki tane.
Ee, kız.
Kız.
İkisi, ikisi de.
Hepsi kız.
Aa, anladım. Türkiye özledin mi?
Ayo, kalian terus kalian.
Evet. Ama çok az.
Kita begitu dua yang besar, kecil ya.
Çok az özledin.
Evet.
Satu satu kami satu besar satu kecil
Burayı seviyorsun.
Evet.
aja.
<laughs>
<laughs> Burayı Aceh seviyorsun ama değil mi?
Rugi.
Endonezya mı Aceh mi?
Aceh.
Sadece Aceh.
Indonesia.
Hepsi.
Hepsi.
Pasti papa aku nggak sanggup lagi.
Ha.
Sen nasıl?
Papa emang doyan.
Ben Aceh ya.
Evet.
Endonezya hepsi yok.
Durian, emang udah bilang bawa durian ya.
Sadece Aceh.
Seviyorum ama sadece Aceh'de yaşayabilirim.
Sadece Aceh. Evet.
Cuman bisa tinggal di Aceh aja. Yang lain tidak bisa.
Tapi di tempat di, uh, Bali güzel.
Yok, nakit banyak nakit.
Evet.
Müslim susah.
Muslim. Oh ya.
Bali'de yaşayabilirsin dedi. Senin için Bali de güzel olabilir. Ben dedim ki Bali'de e, Müslüman hayatını yaşamak biraz zor.
Çok açık. Açık ha.
Evet zor. Ama Bandung güzel.
Bilmiyorum.
Cuman kriminal çok. Kriminal olaylar çok oluyor Bandung'da.
Hava güzel.
Hava güzel sadece.
Bandung. Evet.
Bir tek alternatif o. Hava güzel. Başka yok. Bir de mall var.
Rasanya enak-enak kok.
Ekmek, eh, yuk, apa? Makanan?
Makanan enak.
Ha, enak ya di Bandung.
Jakarta yok. Evet arkadaşlar, aç gözlülüğümüzden dolayı durian aldık bir sürü ama hiçbirini bitiremedik.
Tapi begini orang ini belum belum aku mandiin. Untung aku pulang terus. Tinggal.
Hani? Şimdi çocuklara bakacağım. Arkadaşlar biz bak geldik, çocuklar içeri girdi. Çocuklar hala içeride, böyle bir şey olabilir mi ya? Bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak orada bizimkiler. Bu arada diyeceksiniz ki yani derin mi? Hayır arkadaşlar. Oradan oraya kadar hep aynı boy devam ediyor.
Şurada da. Şimdi çağıracağım. Ronya! Bak, bak şimdi onları çekeceğim bak. Allah. Görüyorsun değil mi onları?
Evet, bak amca oraya, baba buraya, çocuk buraya.
Rupanya bukan. <laughs> Şimdi bak. Bak bu ne hal ya? Bu ne hal? Biz orada eğleniyoruz. Video, fotoğraf falan çekiyoruz. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bir de bunlara bak. Ya siz ne güzel sohbet ediyorsunuz ya. Aa, muhabbetiniz bol olsun. Sohbetiniz bol olsun. Siz
Bir sohbeti konuştuk. Bir yıllık sohbet ettik.
bir yıllık sohbet.
Evet.
Ya siz ne güzel e, Mert'i de ortanıza almışsınız. Tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten mü- müthişsiniz. Ne olacak sizin bu ikinizin karakterinin aynı olması? İkiniz de aynısınız. İki karakter.
Biz sabahtan beri sizi bekliyoruz orada.
Evet. Bekliyoruz sizi. Sizin çeneniz çok uzun.
O çocuk yazık fotoğrafçı oldu.
<laughs> Hangi çocuk diyor?
<laughs> Kız kız.
Aşkım sen de iyice Burak'a benzedin ha. Niye öyle hemen? Hemen iki dakika yalnız bıraktık. Oo, tam sen bırak oraya git.
Niye ben, benim bende ne gördün?
<laughs> Bak hemen eleştirini.
Arıyor önce siz Ronya çağıracaksınız ama bırak.
Senin çocuğun gelmiyor, senin de çocuğun gelmiyor.
Hadi kızlarınızı çağırın, kızlarınızı.
Evet.
Gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim, ben çok yoruldum.
Tamam hadi onda çağır.
Ne yaptın da yoruldun?
E, çağırdım gelmiyor.
Konuşurken mi yoruldun?
Vallahi yerken yoruldum. <laughs>
Hadi çağır çağır.
Aşkım hadi.
Ne?
Hadi çocuklar.
Hadi.
Hadi çıkar çocukları. Bence senin kızın boss. Senin kızın patron. Söyle ona gelsin.
Karan. Ya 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 ya. Syah. Ya ya.
Alkış, alkış, alkış man. Alkış, alkış, banyak. Alkış, alkış. Banyak alkış, alkış. Yeay, alkış.